İkon Menkul Değerler haftalık analizimize hoş geldiniz. Değerli yatırımcılar, Haziran ayında gerçekleşen F E D toplantısından sonra piyasaların sıkılaşma endişesi bitmiyor. on beş on altı Haziran tarihinde F E D iletişiminin şahin tarafa geçmeye başlaması, A B D dolar endeksinin gücünü arttırırken değerli metallerde sert düzeltmeleri de beraberinde getirmişti. Hafta içerisinde bu görüntü devam etti. F O M C üyelerinin iki bin yirmi iki yılı içerisinde varlık alımlarında azaltmaya gidilmesi gerekliliğini yüksek sesle dillendirmesine bugün I M F'de eşlik etti. Bilindiği gibi F E D, sıkılaşma adımı için enflasyon ile birlikte istihdam piyasasına da önem veriyor. Enflasyon hali hazırda ivme arttırdı ancak istihdam piyasasının hala alması gereken yol olduğu konusunda genel görüş hakim. Bugün açıklanacak tarım dışı istihdam raporu bize daha iyi yol gösterebilir. Euro dolar tarafında Fed'in sıkılaşmaya hazırlık söylemlerinin etkisi sürüyor. Hafta içerisinde geriledi ve bugün bir on sekiz kırk beş desteğini tekrar test ediyor. Bu desteğin altında bir on yedi sıfır beş desteğine doğru gerilemeye bizi bekliyor olabilir. Gün içi ilk direnç ise bir on dokuz kırk beş seviyesinde. Ons altında ise bin yedi yüz altmış desteğinden tepki alarak son iki gündür yükseliyor. Ancak bin yedi yüz doksan dört direnci üzerinde günlük, günlük kapanış görülmediği sürece negatif eğilimin devam etmesi söz konusu. Gümüş tarafında ise F E D toplantısı sonrası yaşanan sert düşüşün hafif tepkisi var. Burada da en azından yirmi altı elli beş üzerinde günlük kapanış görülmediği sürece negatif eğilimin sürmesi öngörülebilir. Ham petrol fiyatları global ekonominin yeniden toparlanması ve talebin artması ile birlikte iki bin on sekiz Eylül ayındaki seviyelerine geldi. OPEC ve üyeleri hızla artan fiyatlara müdahale etmek için arz tarafında oynamalar yapmayı görüşmek üzere toplandı. Teknik tarafta altmış beş dolar üzerinde kaldıkça gücünü koruyabilir ve yetmiş altı doksan direncini kırarsa da yükselişin güç kazanarak devam etmesi söz konusu olabilir. Son olarak yurt içi tarafta Türk lirasının risk iştahını azalttığı bu döneme rağmen daha sakin kaldığını görüyoruz. Ancak yine de dolar T L için sekiz altmış dört kırılmadan ya da grafiğimizdeki trendler günlük mumlarla kırılmadan Türk lirasının güçlü pozitif ayrışmasından bahsetmek zor olacaktır. Daha fazlası için sosyal medya hesaplarımızdan takiplerinizi bekliyoruz. Tüm yatırımcılarımıza bol kazançlar diliyoruz.